Bugünkü inceleyeceğim kitap ve okuduğum kitap Ali Çimen'in Tarihi Değiştiren Olaylar kitabı. Kısa, yüzeysel olarak tarihte önemli roller oynamış tarihi olaylar, tarihi kişiler, tarihi şahsiyetler, tarihi kurumlarla ilgili bilgi veriyor. Okumanızı tavsiye ederim. Özellikle lise çağındaki çocukların en azından genel kültür seviyesinde bir farklılık yaratır. Tabii kitabın içeriğinde bir iki yere de değinmek istiyorum. Bunlar kendi şahsi fikirlerim. Mesela Magna, Magna Carta bölümünde Magna Carta'nın görkemli ve sadece bu bile insanoğluna ona gösterdiği saygıyı haklı çıkarmaktadır. Winston Churchill'in, İngiliz siyasetçinin söylediği bir yazar. Tabii bunu İngiliz siyasetçinin söylediği için şöyle diyorum. Yani orada Magna Carta insan hakları bildirgesi şeklindekini yere göğe sığdırmazken aynı kişi şunu söylediğini de hatırlıyorum. Benim için bir damla petrol bir damla insan kanından daha değerlidir. Tüm dünyayı kana bulayıp ortalığı karıştırıp herkes herkese düşürüp sömüren yine aynı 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 ülkenin başbakanıydı. Burada Rönesans'la ilgili bilgi veriyor. Yazarın tekrar çok güzel bir paylaşımı var. Fransız roman, romancı ve antropolog Robert Briffault, Avrupa Rönesansı on beşinci yüzyılda başlamadı. Bilakis Avrupalılar Arap kültürüyle tanışınca başladı. Avrupa'nın uyanışı İtalya'da değil, Müslüman İspanya'da başladı. Çok yerinde bir söz. Çünkü e, birebir toprak kaybı Endülüs'te başlarken ama medeniyet seviyesinde, bilim seviyesinde aynı Endülüs üst seviyelere yükseldi ve orada birçok e, Avrupalı, o günkü Avrupalı e, öğrenci orada tahsil gördü veya Katalanlar veya İspanyol, Katolik İspanya Endülüs'ü işgal edince ve Endülüs Müslümanlardan toprakları geri alınca oradaki birçok kitap e, Katoliklerin ve Engizisyon'un eline geçmeden e, bilime düşkün olan, onların e, Müslüman Endülüs'ün hangi seviyede olduğunu bilen, bilime düşkün olan e, o günkü rahipler veya bilimle ilgilenen kişiler kurtardığı kitaplar sayesinde olmuştur.
Kitabı bu şekilde özetleyebiliriz. Kitapta işte ilk atom bombası patlıyor. Ondan sonra Soğuk Savaş, Çernobil, İran İslam Devrimi, altmış sekiz öğrenci olayları, uzay yarışı, kısaca e, ipuçlarını e, ufak ufak vererek on bir Eylül'ü ve arkasından gelecek olanları tahmini bir şekilde bunların hepsini paylaşıyor. E, tarihe bilgisi olan, ilgisi olan, olmayan kim olursa olsun e, bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Yani tarih bilginiz yoksa, tarihi sevmiyorsanız bile en azından e, genel kültür anlamında, bilgi anlamında güzel bir kitap. Kolay gelsin.